Sultanı Öldürmek. Ahmet Ümit, Everest Yayınları. Biri sizi cinayet işlemekle suçladığında deliller bulur, tanıklar gösterir, bunun bir iftira olduğunu kanıtlamaya çalışırsınız. Ama sizi itham eden kişi bizzat kendinizseniz ne yaparsınız? Ahmet Ümit romanı Sultanı Öldürmek bu satırlarla başlıyor. Yıllardır aynı kadını bekleyen bir tarihçinin hikayesi bu. Şahane bir aşk için harcanmış bir ömrün hikayesi. Serhazinlerin son temsilcisi Müştak Serhazin'in başından geçen 4 günlük tuhaf bir serüven. Sapında Fatih Sultan Mehmet'in tuğrası bulunan mektup açacağıyla öldürülmüş bir tarih profesörü. Bir aşk cinayeti mi yoksa kökleri Ulu Hakan'ın şüpheli ölümüne uzanan bir entrika mı? Osmanlı Devleti'nin bir imparatorluğa dönüştüğü o zaferler ve ihanetlerle dolu günlere yapılan sıra dışı bir yolculuk. Ve bu heyecan verici yolculuk boyunca kulaklardan eksik olmayan o kadim soru. Tarih geçmişte yaşananlar mıdır yoksa tarihçilerin anlattıkları mı? Ahmet Ümit kusursuz bir kurguyla ele aldığı bu cinayet, aşk, tarih örgüsünde edebiyat okurlarının gözündeki ayrıcalıklı yerini bir kez daha sağlamlaştırıyor.